Uh, but we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Mm, don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar mid'e Katarina alacağız bu maç. Kassadin'le penta atmışız son videoda. Ee, ondan sonra zaten son videodan sonra oynamadım. Kata'yla da M V P olmuşuz. O da aynı şekilde son video. Katarina ile biraz daha maç sayımı arttırmam lazım. Ustalık çok düşük kaldı arkadaşlar. Videodan videodan, videodan videoya oynuyoruz Katarina'yı. Konuşamadık. Zeri de penta atmış son maçında. Güzel abi. A D C'miz biliyor gibi oyunu. Şimdi banları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu rakibe Katarina alınmaz normalde ama baba bir Katarina videosu çekmesi lazım.
Şiddet her şeyi çözer.
Artık Katarina almamız gerekiyor. İlk vuruş rünüyle gireceğiz. Rünlerde bir değişiklik yok son videodan sonra arkadaşlar. Rünlerimiz aynı olacak bu maç. Bir rakibi yorumlayacağız. Ee, pick draft'ı yorumlayacağım. Siz arkadaşlar video başlamadan bir like atarsanız sevinirim. Bu video özel artı beş yüz like gelirse sevinirim arkadaşlar. Bir like butonuna bir abanalım. Sizden ricam. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi karşımızda Tristana mı var? What the fuck? Lux da olabilir, Trist de olabilir, emin değilim. Ee, oyun başlayınca göreceğiz onu. Karşıda Warwick var. Warwick bir tık sıkıntılı bir çar arkadaşlar. İyi çalıştırdığınızda, yani iyi oynadığınızda, Hero'ya hakimseniz gerçekten çok e, potansiyelli bir şampiyon taşıyabiliyor ve anti-heal gerekiyor. Mundo'ya da aynı şekilde anti-heal almamız lazım. Bizim top lane'de Caitlyn var. Tankımız yok. Bu Katarina için kötü bir haber tabii ki. Frontline'a ihtiyaç duyuyor. Camille atacak artık front'u. Camille ne kadar atabilirse artık. Takımda ustalık seviyeleri çok düşük baktığımda. Bir tek Zeri'nin ustalığı benim bile düşük yani. Ben, ben de çok hakim değilim zaten Katarina'ya. Ee, Lux Blitzcrank bot lane olabilir. Karşıda Blitzcrank'e dikkat etmem gerekiyor. Çok fazla C C atabilen bir şampiyon Blitzcrank. Bizde Soraka var. Onların anti-heal çekmesi gerekiyor. Bakalım nasıl bir maç olacak. Maça başlamadan bir like, bir yorumunuzu alırım arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar videoya başlamadan bir like atarsanız sevinirim. Ee, o video ortasında da bir kelime vereceğim. Onu yorumlara yazmanızı istiyorum. Şimdiden teşekkürler. Maça fokuslayalım arkadaşlar artık. Akali'ye elim soğudu biraz. Bir haftadır oynamıyorum Akali'ye.
Hadi hayatını yaşa.
En son bir hafta önce video çektik.
Hala fırsatın varken.
Hayır abi şaka yaptım. Vurma bana. <laughs>
Seçimimi yaptım.
Bir takasa girdik. İkimiz de yarı cana düştük ama o bir tık daha fazla vurdu gibi sanki. Oha, bu hasar ne? İki tane daha vursa öleceğim lan. Oğlum erken oyunda nişancıların bu kadar güçlü olması gerçekten saçmalık arkadaşlar.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Oyunun mantığına aykırı. Adam flash atıp bir tane daha vursa ölüyorum bu arada.
Abi Riot'un artık yani şu dengeleme işini çözmesi lazım bence arkadaşlar. Camille bekle, eriğimi yiyeyim.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Kestin mi lan onu? Helal lan sana. W atarken kesti, çok iyi. Hikkan'ı aldı Camille. Güzel lan. Camille hakim gibi hero'ya. Eğer Camille böyle oynarsa çok rahat winleriz. Onun peşinde oynayabilirim şu an.
Sadece eder.
Burayı pushlaman gerekiyor çünkü arkadaşlar lane çok kötü kaldı.
Katliam başlasın artık.
Burayı pushlarken ama rakip bizi keserse çok daha kötü bir senaryo olur bu. Warwick'i gördüm orada. Şu büyük minyonu alıp gideceğim buraya. Geliyorum. Scuttle'ı bekliyor. Oyna buraya. Camille oyna.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Ulan fark etti adam bizi. Oy, flash'ını aldık. Tertemiz abi.
Dans edelim.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Flash'ını almamız bile burada büyük bir üstünlük aslında. Yani ufak görünüyor ama arkadaşlar adamın rotasyonunu değiştirdik komple.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Vakit kaybetti. Scuttle'ı biz aldık. Destek gelmediği için de tilt oldu midden. O yüzden o adam bir tık üz- üzülüyor.
Noxus kan istiyor.
Aha, Lux'tan skill'ler yağıyor.
Aptallar tereddüt eder.
Ayakkabıyı alıp geleceğim hemen. Lane zaten bana pushluyor arkadaşlar. Bu lane'de kalmamın bir mantığı yok.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Ayakkabı çıktım zaten. Biraz da hızlı yürüyeceğim için o lane'e her türlü yetişeceğim. Ee, Tristana da base'e gidiyor muhtemelen şu an. Şuradan minyon kaçırmazsak süper olur. Yatın oğlum aşağı minyonlar.
Hedefe doğru.
Güzel. Şimdi arkadaşlar benim yan koridorlardan kill çıkarmam lazım. Bot lane'den özellikle. Mundo'ya boşuna inmeme gerek yok. Mundo kesmek zor. Tank olduğu için. Caitlyn'in de hasarına pek güvenmiyorum şu an için.
İlginç.
Ama bot lane oynayabiliriz. Geliyorum lan. Oynayın bakayım. Bir savaşın. Bait bait bait.
Işıklar sön.
Gel bakayım buraya.
Oyuncağı.
Yat oğlum aşağı. Of be. Ölmeden çıkalım. Ah be. Yok böyle bir şey. Son vuruşa öldüm. Ulan o büyücü minyonum var ya, son vuruşunu gördünüz mü havada?
Bitireceğim.
Abi.
Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Tristana ultiyle counterlıyor Camille'i bu arada.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Ultisinden çıkardı Camille'i. Ulti atıp Tristana. Ee, ben yokken gank atması, yani lane'e gidip oynaması mantıklı değil bu arada bizim jungle'ın. Ben varken yapsa o hareketi zaten kesmiştik o adamı.
Seçimimi yaptım.
Yani boşuna ultisini harcamış oldu, anladınız mı arkadaşlar? Beni beklese mesela bir iki saniye yetişirdim oraya. Bota bir daha geliyorum. O bot lane çok önde oynuyor. Bizimkilerin canı çok az.
Hedefe doğru.
Aha flash flash attı. Geliyorum lan oraya. Gel bakayım buraya. Oha bozdu beni. Devam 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 devam. Abi adamın pasifi kaç kere etkinleşiyor? Kaç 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 geliyorlar kaç. Oğlum kaç sana lan. Abi ben base atayım. Flash ulti yaptı. Warwick buraya fena dahil oldu. Biz iyi sıyrıldık buradan. üç kilim var. İyi durumdayım şu an erken oyun için. Gayet iyi durumumuz arkadaşlar.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Akali, e, Akali diyorum ya. Katayla başlangıç böyle olursa zaten late'de yok edebiliriz. Geliyorum oraya. Oyuna bakayım oğlum. Abi bir canı kaldı be. Ignite'ı atamadım. Flash attı.
Seçimimi yaptım.
O da öldü de ben de öldüm. Kötü oldu bu. Ulan ya yok böyle bir şey. Flash'ı varmış.
Hayat bu.
Kesin o Warwick'i. Kesin o Warwick'i. Hadi oğlum.
Hayat bu.
Güzel. Şimdi Morello'nun alt itemi arkadaşlar. Bilinmezlik küresini çekiyoruz bu rakibe karşı.
İlginç.
Çünkü Warwick ve Mundo inanılmaz can çalan hero'lar. Biri ultiden, biri ee, biri pasiften.
Yakala bakalım.
Minyonlara tek atmaya başladık. Oha adam da bize tek attı. Bu ne oğlum? Adam E'yi koydu, Q'yu açtı. iki üç düz vuruş attı bana Tristan'a.
Aptallar
Öldüm lan, ultisi olsa ölüyordum bu arada. Şaka değil. Nasıl olabiliyor böyle bir şey? Abi nişancılar gerçekten çok güçlü bu metada ya. Ee, ejderi de verdik. Çok güzel. O da öldü.
hedefe doğru.
Azicemiz öldü. Ejderi verdik. Geliyorum oraya. Fightlayalım. Fight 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 fight. Yat oğlum sen. Gel bakayım lan buraya. Nereye kaçıyorsun?
Ne o? Yoksa korktun?
Yatır oğlum aşağı. Bir anda triple kill. Bu katar bu kaşarına kimmiş lan böyle? O kulemi bırak lan. O kuleyi alamazsın. Gel bakayım oğlum buraya.
Yakala bakalım. Görüşürüz.
Yat oğlum aşağı. Ulti atmasını bekledim arkadaşlar. Ulti atmak için ultiyi bozmasın, hasarım yetmez diye. Adam bizi kule altına insekledi. Ananı satayım lan. Görür görmez hareket edemedim ya. Uf, çok kötü yerde base attım. Var ya bak, normalde konuşmuyor olsam arkadaşlar, videoda videoda olmasam mesela orada dikkatim dağılıyor ya konuşurken, unutuyorum o oyundaki global ultileri falan filan vesaire.
Oha, Warwick'in çaldığı cana bak ultiden. What the fuck is this?
Seçimimi yaptım.
O neymiş lan öyle? <laughs> Abi kurt adam.
Gelecek
Yat oğlum aşağı, öl lan. Öldü o, öldü o, çok iyi. Kuleyi de vermedim. İlk kuleyi almamız lazım kankolar. İlk kule gold'unu vermedik lan.
eşim yok.
İlk kuleyi açalım. Gel mi de Kamil bak. Herald'ı vur kanka mi de. Herald'ı vur. Mid'den açalım ilk kuleyi.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Güzel. İlk kuleyi biz alıyoruz. Mundo almazsa ki almayacak galiba. Şimdi bota aha Blitzcrank geldi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Bak orada harbi temiz oynadık. Biraz da şans da var tabi.
Hedefe doğru.
Oğlum dokuz kilo olmuşum lan ben. Oha. Niye ara dokuz kilo oldum? Dakika daha yedi. Geliyorum oraya. Keselim bunu. Keselim bunu.
Bitireceğim.
Çok iyi abi. Yat oğlum. Dedim lan yatın aşağı.
Kaçırmışım sanki.
Tristana'yı oyundan soğuttuk arkadaşlar an itibariyle.
Sadece aptallar tereddüt eder.
onuncu kilimizi de almış bulunuyoruz. Şapkayı da kafaya taktık mı? Bu Kaşarina kimmiş lan böyle olduk.
İlginç.
Aha, Caitlyn bir tur daha yattı. sıfır üç olmuş. Caitlyn çok kötü oynuyor bu arada. Caitlyn'in oyuna girmesi e, oyun bitmesini bulur gibi.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Ne diyorsunuz arkadaşlar o işe? Ne dediniz o işe? Oraya oynarım ama Warwick var. Warwick varken oynayamam. Birinin tanklaması lazım buraya arkadaşlar.
İlginç.
Çok C C hocam. C C olmasa girilir oraya da. Yat oğlum aşağı. Adam var ya.
Gelecek sefer kaç.
Abi çok temiz öldü. Böyle havada uçarken öldü.
Eşim yok.
Yordallı, Yordal'ın Tristana'sı. Kanka onu sal bana be. Onu ben alacaktım lan. Ah lan dayı. Of, Lux Kamil'i de ultiyle vurdu. Lux güzel mi ulti atıyor yoksa biz mi kötü oynuyoruz anlamadım.
Seçimimi yaptım.
Burnumu kaşıyordum diyor da. Hep bir bahane vardır arkadaşlar böyle. Şöyle bir flash. Bütün... Yat oğlum.
Acık geleceğim.
Gel bakayım buraya. Onu da yakala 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 yakala. Yat oğlum sen de dedim lan, yatın aşağı. Burayı bir tık temiz oynamış olabiliriz arkadaşlar.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Bütün stunları yedikten sonra bastık ultiye. Orada rakip heyecanlanıyor arkadaşlar.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Bıçaklar dönüyor ya W'da. Ulti açıldığını düşünüyorlar. Güzel fake veriyor Katarina aslında. Seviyorum ya Kaşarina'yı.
Şimdi şöyle bir e, zırh çekeceğim arkadaşlar rakibe.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Bu rakibe bir zırh çekmem gerekiyor. Full A D'ler Lux haricinde. Ne oluyor lan orada? Trist devam eder mi buraya? Gel bakayım Trist. Bu sefer çok dışarıda kaldı menzilin.
Gelecek sefer kaç.
Yapabilecek bir şey yok ya ona, o kaçtı. Ejderi alalım. Warwick öyle, ejderi al abi.
Yaşa.
Şöyle bir oraya ben bir move'layayım. Hadi lan Soraka flash at. Soraka gel bakayım bana kaç oğlum. Bana kaç. Bak hemen skill mikil yağıyor kafamıza. Hayır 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 hayır.
Ne o?
Hayır öldüm.
Kapat yoksa.
Allah kahretsin. Çok kötü sattık lan burayı. Hepsi gelmiş. Ya ben orada e, E ile içeri girip çıkacaktım ama koşu yolumu attı.
İşime ivme kazandırıyor.
Lux iyi oynuyor. Lux tahmin edip attı yani onu. Şimdi hiçlik değneği çekeceğiz son item. Ama Zhonya'ya da ihtiyacım var. Lux iyi oynuyor gibi. O yüzden Zhonya almam gerekiyor arkadaşlar bu maça.
İşime ivme kazandırıyor. Nereye böyle?
Lux Q'dayken Zhonya basılıyor. O işime yarar benim. En kötü yakalanırsak. Baron otuz saniye. Baron'u aslında var ya, Warwick yukarıdayken denesek alınabilir de. Benim bu orayı pushlamam lazım.
Noxus kan istiyor.
Warwick beni birebir de kesebilir ya. Gel bakayım buraya Warwick.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Deneyelim mi? Warwick iyi ulti atarsa arkadaşlar keser bizi. Yani kaçmayıp onun benim üstüme koşması lazımdı. Wave'e tek atıyorum şu an. Oo, bot lane'imiz kötü öldü.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını göm.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Uf, Lux flash Q yaptı.
İşimi bitireceğim.
Geliyorum oraya. Oyna bakayım. Yat oğlum aşağı sen be.
Çocuk oyuncu.
İvme kazandırıyor.
O da öldü. Devam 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 devam. Hadi ulti gel artık ultim. Ultim iki saniye. Var mı lan penta?
Gelecek sefer
Oha damage yemiyor oğlum, bunlar ne? Oğlum damage atamadım lan ultiyle. What the fuck? Blitzcrank. Ya size bir şey diyeyim mi? O Blitz ölse orada penta alıyorum şakayla karışık. Hiçlik değneğim olsaydı eğer bu fight. Ulan ya keşke hiçlik çekseydim. Biraz daha dayanıklı olayım istedim. Zaten öndeyim ya. Ama hasarımın yetmemesi garip değil mi arkadaşlar? Bir tane M R item var adamın üstünde ya.
Bu hero niye bu kadar tank moruk? Oha, Soraka bariyer girmiş.
İlginç.
What the fuck? Bir Zhonya çektik artık. Zhonya'm olsaydı orada mesela ölmezdim. Zhonya lazım ya Kata'ya içeri girdiğinde. Gel bakayım buraya Blitzcrank. Aha. Şaka yaptım abi, şaka. Oğlum bunlar nasıl komboluyor lan böyle aynı anda?
Seçimimi yaptım.
Atlayamadım lan Lux'ın üstüne.
Çocuk oyuncağı.
İşime
Q mu yedim ben orada yine?
Eder.
Böyle dümdüz koşmak bütün skill'lere kafa atmak demek arkadaşlar.
Hedefe doğru.
Rakibin üstüne böyle çapraz koşmak lazım işte. Aha. Oğlum bu adam buraya nereden geldi? Kaç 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 kaç. Blitz orada kaç.
Sadece aptal tereddüt eder.
Base atıyorum, Trist'a gideceğim. Hayır Blitz, bozma base'imi.
Sadece aptallar tereddüt.
Oğlum adam inhibitörü aldı şako gibi ya. Zeri'nin de alması lazım inhibi karşılıklı şu an.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Adam inhibi aldı çıktı. Base'imi bozdu ya. Base'i bozmasa yetişirdim de. Blitzcrank yani çekecek, çekmeye geliyordu oraya. Aha, ölme sakın.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Oha, Tristana'ya bakın arkadaşlar. Bu adamı koridorda patates ettik. Adam inhib alıyor. Ondan sonra A D C'mize falan tek atıyor. Adam oyuna döndü. otuz saniye ejder.
Seçimimi yaptım.
Burada güzel bir fight'la oyunu winlememiz lazım artık. Çok uzadı bu oyun ya. Geliyorum oraya. Ne yapıyor? Yat oğlum aşağı.
Gelecek sefer kaç.
Abi Blitz artık çekme oğlum. O, oturduğum koltuktan çekiyor lan lavuk beni. Hiçlik değneğim bitti. Base atıp geliyorum hemen.
Aptallar tereddüt.
Bu hiçliği almam lazım.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Bekleyin beni, bekle beni bekle beni bekle. Şimdi arkadaşlar full item'ımız Morello'yu da tamamlayacağım.
Hedefe doğru.
O mecbur şart o. Abi satmayın ama ya. Oyunu satmayın ama ejder çıkıyor ya. İnanılmazsınız siz. Kate bir baitle bakayım onları. Bait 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 komu.
Neden?
Yat oğlum aşağı Tris. on saniye ulti cooldown'um bu arada. Sonya bastım. Devam et buraya. Devam et buraya. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Yat oğlum aşağı sen de. Gel bakayım buraya. Abi flash attım. Limit test yapacaktım. O yüzden flash koydum da ona. O da flash attı. Yetişeyim ona. Aa. Atacağım lan o Q'yu sana. Aha.
Zevkle.
Kes bu lavuğu. Oha. Pasif bariyere bak. Yat oğlum aşağı dedim lan. Yat aşağı. Of. Ulti yesem ölüyordum Lux'ın.
Soraka full oğlum. Soraka var ya beni heal'lasın, pentam var arkadaşlar. Bu maç.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Soraka var ya beni heal'larsa harbi pentamız var bu maç. on sekiz killim var. iki kill daha almam gerekiyor arkadaşlar. iki kill lazım bize. Rakip şu an benden biraz tırsıyor.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Yaklaşmıyorlar. Range verseler bir.
Neden?
Aha.
Çünkü yapabiliyorum.
Gelin abi buraya. Oy, Lux da oradaydı. Abi şuraya girmek istiyorum. Onu nasıl satayım, o ne?
İşime ivme kazandırıyor.
Lux ultisi yarı canımı aldım.
Yaşa. Şaşırmışım sanki.
İlginç.
Oğlum bu ne yapıyor lan burada?
Dans Hayat bu.
Ulti atmayacağım sana. Abi Soraka'da kaldı ki şaka gibi. Nasıl Soraka'da kalıyor? Gireceğim buraya, gireceğim buraya. Yatın oğlum aşağı. Double kill. İşte bu kadar basit lan bu oyun.
Eşim yok.
yirminci killimizi aldık arkadaşlar. Video bitebilir. Gel bakayım buraya. Sen de yat oğlum aşağı. Gel bakayım Blitz. Bak Blitz terse kaçtı. O da olur.
Tam kafadan.
Ah be, alamadım.
Noxus kan istiyor.
Arkadaşlar her maç katayla kimmiş bu kata yazıyor. Kardeşim benim, videoda izlersin kendini. Arkadaşlar her maç katayla yirmi kill challenge yapıyoruz. Bak bu maç da yirmi kill oldu. otuz maçlı videolarımız var. Katayla bak bu ustalıkla her maç yirmi kill alıyoruz.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Yani ben çözemedim bu işi. Oğlum damage atamadım lan adama.
Çocuk oyuncağı. Duyun beni.
Adam ulti açıp girmiş içime. Ve oyunun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir Katarina videosu daha geçmesin ki artı yirmi kill almayalım. Abi her Katarina videosu, videosunda kill'e doyuyoruz şaka gibi. Evet arkadaşlar. Ee, bu videoda bu şekildeydi. M V P olduk. yirmi bir beş altı. Güzel skor. En yüksek damage bizde tabii ki kırk sekiz K hasar. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar bu arada e, video ortasındaki kelimeyi burada yazın. Unuttuk söylemeyi bakın yine. Ölüm elçisi Pazienza yazalım arkadaşlar yorumlara. Buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.